Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere harika bir baklava tarifi ile geldim. Bu bayrama damgasını vuracak olan görüntüsüyle ve lezzetiyle inanın muhteşem bir tarif oldu. Şu şekilde yapılışını göstermek istiyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine yarım çay bardağından bir tık fazla suyumu alıyorum. Yarım çay bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yarım yemek kaşığı kadar sade yağımı ekliyorum. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke ve toplamda 2 adet yumurtamı da ilave edip bir çimdik de tuz ilavesi yaptıktan sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu tarifim için 5 su bardağı un kullandım. 5 su bardağı unumu tamamen almadı arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar arttı. Videomun sonunda göstereceğim. Her zaman söylediğim gibi unumuzun marka ve kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu lütfen kontrollü ekleyelim. Ben 4 su bardağı unumu ekledim. Güzelce karıştırdım. Sonrasında kalan bir bardak unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ettim. 1 su bardağından bu kadar un kaldı arkadaşlar. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Tezgahımda yoğurma işlemine devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde, özellikle de baklava hamurlarında hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar alırız. O yüzden hamurumuzu oldu bittiye getirmeyelim. Çok güzel bir şekilde yoğuralım. Hatta yoğurduktan sonra şöyle bir 5-10 dakika dinlendirip tekrardan yoğurursanız daha güzel olur arkadaşlar. Ben videoma geç başladım. Videomu tamamlamam gerektiği için çok fazla bekletemedim açıkçası. Güzel bir şekilde şöyle 4-5 dakika yoğurdum hamurumu. Yoğurmuş olduğum hamurumu yine dinlendirme yapmadan böyle rulo haline getiriyorum ve mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Bezelerimizin büyüklüğü bu şekilde olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz mandalina kadar. Bütün hamurlarımı aynı şekilde bezeleme işlemi yaptım. Üzerini kapatıyorum ve şöyle bir saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuzun dinlenmesi çok önemli arkadaşlar. Açılması daha kolay olur. Hamurum dinlenirken ben de şerbetimi hazırlıyorum. 4 su bardağı toz şekeri tencereme aldım. Üzerine 4,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir ince dilim limon ilavesi yapıp ocağıma alıyorum. Kaynadıktan sonra 20 dakika daha kaynatıp altını kapatıp soğumaya bırakıyorum.
Evet, şerbetim soğarken ben de tatlımın yapım aşamasına geçiyorum. Dinlenmiş olan bezelerimden 4 tanesini tezgahıma aldım. Diğer hamurlarımın üzerini kapattım kuruma olmaması için. Nişastalamış olduğum bezelerimi böyle pasta tabağı büyüklüğünde açıp bir kenara alıyorum. Ben dörder dörder açacağım için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Siz teker teker açacaksanız hiç bekletme yapmadan bu şekilde açma işlemine devam edebilirsiniz. Evet, toplamda 4 adet bezemi tatlı tabağı büyüklüğünde açtım ve aralarına bol bol nişasta ilavesi yaparak üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben bu tarifim için mısır nişastası kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz buğday nişastası da tercih edebilirsiniz. Ben nişastayı BİM'den alıyorum arkadaşlar. BİM'deki nişasta çok güzel. Aktarlarda satılan açık nişastalar güzel çıkmıyor. Bazen çok iri çıkıyor arkadaşlar. O yüzden ben mutlaka BİM'den alıyorum nişastamı. Evet, 4 adet bezemi üst üste gelecek şekilde yerleştirdim ve böyle hafif hareketlerle hamurumu açma işlemine başladım. Hamurumuzu açarken en altta kalan beze küçük kalıyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir ters düz ettim. Özellikle kenar kısımlarına gelecek şekilde nazik hareketlerle hamurumu önce böyle açıyorum. Hamurumu bu şekilde açmak için biraz kalın bir oklava kullanıyorum arkadaşlar. Sonrasında oklavamı değiştireceğim. Evet, böyle göz kararı açtım. Ara katlarını kontrol etmek için oklavama sarıyorum. Ve yapışmaya meyilli olan bölümlerine tekrardan bol bol nişasta ilavesi yapıyorum. Benim evde bir miktar nişastam vardı. Ziyan olmaması için öncelikle onu kullanmak istedim. Biraz nemlenmiş galiba. Çok güzel sonuç alamadım açıkçası. O yüzden mutlaka evde kalan nişastayı kullanmayalım arkadaşlar. Bu konuya değinmeden geçemeyeceğim. Paketi açar açmaz kullanın. Geri kalan nişastayı sütlü tatlılarda kullanın. Ne kadar kuru ve serin yerde saklarsanız saklayın, ağzı açılan nişasta mutlaka nemleniyor maalesef. Bu konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Evet, bu şekilde şöyle bir iki tur beraber sarıp açıyorum. Sonrasında ara katlarının yapışıp yapışmadığını kontrol etmek adına tek tek sarıp yapışmaya meyilli olan bölümlerine tekrardan parmak uçlarımla azar azar nişasta ilavesi yapıyorum. Gerçekten görüntüsüyle, tadıyla, kıvamıyla bayram sofralarına yakışır harika bir tarif oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Bu baklavamızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi pişirdikten sonra üzerini streç filmle kapatıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ılık şerbetle buluşturup bir saat bekletip gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Gerçekten harika bir tarif.
Evet, bu şekilde hamurumu açabildiğim kadar açıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tam anlamıyla nişastayı yemedi hamurum maalesef. Bu da nişastanın nemli olmasından kaynaklı. Bu hamur tarifiyle ben büzgülü baklava yaptım arkadaşlar. Siz dilerseniz başka baklavalarda yapabilirsiniz. Gerçekten tam tutan garantili harika bir hamur tarifi. Bu hamur tarifini Bera Tatlı Dünyası'ndan aldım. Gerçekten çok memnun kaldım. Evet, 4 adet hamurumu dakikalar içerisinde açtım. İncecik tül gibi oldu arkadaşlar. Şöyle oklavama sarıyorum. Ve yufkalarımın inceliğini size göstermek istiyorum. Özellikle kenar kısımlarına dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Görüyorsunuz her tarafı eşit şekilde açılan harika bir tarif oldu. Ben bu tatlıyı yaparken gerçekten çok zevk alarak yaptım. Bilmiyorum, belki de hamur açmayı çok seven biri olduğum içindir. Evet, 4 adet bezemi açtım. 3'ünü oklavama sardım, kenara aldım ve bir adet yufkamı bu şekilde rulet yardımıyla 4 eşit parçaya böldüm. Bölmüş olduğum parçaları böyle iki parmağımı kullanarak şekilde görmüş olduğunuz gibi şekillendiriyorum. Ben bu baklavam için ceviz kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz fındık, Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Bu baklavaya az maliyetli, çok lezzetli diyebiliriz gerçekten. Pişirme süresi çok kısa arkadaşlar. 180 derecelik fırında 25 dakikada pişirdim. Bu vermiş olduğum hamur ölçülerinden 1,5 tepsi elde ettim. Diğer tatlılardan daha az yağ kullandım. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Ve de şerbetini de çok az çekiyor arkadaşlar. O vermiş olduğum şerbet ölçüsü çok fazla geldi. O yüzden bu tatlımıza ne diyoruz? Az maliyetli, çok lezzetli ve de çok gösterişli harika bir tarif. Evet, şekillendirmiş olduğum yufkaların tam ortasına böyle birer tatlı kaşığı olacak şekilde cevizimi yerleştirdim. Sonrasında şekilde görmüş olduğunuz gibi uç kısımlarını cevizimin üzerine kapatıyorum. Ve şekillendirmiş olduğum tatlımı tepsime yerleştiriyorum. Hepsi bu kadar. Gerçekten çok basit ve de çok keyif aldığım bir tarif oldu. Bütün tatlılarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.
Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bunun gibi birçok baklava tarifim var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün tatlarımı yaptım, hazırladım. Üzerini yağlamak için sade yağ ve sıvı yağ karışımı kullandım arkadaşlar. Toplamda 125 gram sade yağ, üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım. Karıştırmış olduğum yağımı tatlarımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Tam da bu esnada fırınımı açtım. 150 derecede ısınmaya bıraktım. Tatlarımı ılık fırınıma göndereceğim. Sonrasında 180 dereceye ayarlayıp pişmeye bırakacağım. Evet, bu şekilde tatlarımı güzelce yağladım ve yağlamış olduğum tatlarımı önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Benim tatlarım 25 dakikada pişti arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Evet, tatlarım fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Tatlımı çok soğumaya bırakmadan soğuk şerbetimle buluşturuyorum. Ben hiç daha öncesinden böyle sıcak tatlıyla soğuk şerbeti buluşturmadım arkadaşlar. Açıkçası hamurlaşır diye düşünüyordum. Bu sefer bir risk almak istedim ve bu şekilde sıcak tatlımla soğuk şerbetimi buluşturdum. Gerçekten o kadar güzel oldu ki asla hamurlaşma olmadı. Bundan sonra tatlarımı bu şekilde yapmayı düşünüyorum açıkçası. Evet, şerbetimle buluşturmuş olduğum tatlarımı şöyle bir yarım saat 40 dakika dinlenmeye bıraktım şerbetini çekmesi için. Evet, dinlenmiş, şerbetini çekmiş olan tatlarımın süsleme işlemine geçiyorum. Ben tatlarımı bu şekilde toz antep fıstığıyla süsledim. Siz dilerseniz süslemeyebilirsiniz. Gerçekten görüntüsü her haliyle muhteşem. Görüntüsüyle, kıvamıyla, lezzetiyle bu bayram sofraları şenlendirecek. Yiyenlerden tam not alacak harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, tatlımın süsleme işlemi bitti ve bakar mısınız şu tatlımın güzelliğine? Gerçekten harika oldu. Çıtır çıtır, kıyır kıyır ağızda dağılan enfes bir lezzet.
Şu şekilde tatlımı tabağıma alıp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten iç dokusunu paylaşırken bayağı zorlandım arkadaşlar. Tatlım o kadar ince ve de o kadar gevrekti ki çatala almakta zorlandım. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok paylaşamadım açıkçası. Ama yine yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırdım arkadaşlar görmeniz adına. Evet, siz tatlılarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.